Herkese güneşli bir günden merhabalar. Umarım keyifler yerindedir. Triss'in evinin önüne park etmiştik. Efendime söyleyeyim, kendisiyle konuşacağız. Bu arada ben buna Eyfel Kulesi dedim galiba arkadaşlar. Tabi dil sürçmenin artık dibini bulmuş olabilirim. Tabii ki de Pizza Kulesi. Eyfel değil. Sabah uzanırken aklıma geldi. Ulan öyle saçma bir şey mi söyledim acaba dedim diye. Bu abi de ne yapıyorsa orada amele gibi değişik bir iş yapıyor dayı. İşçi güvenliği falan sağlığı hiçbir şey yok yani, hak getire. Neyse, ek olarak şeyi buldum. Dandelion için kapattım arkadaşlar şu alternatif görünümü. Aynı şekilde Triss için de kapattım. Dandelion'u oyunun içinde gameplay'den kapatıyoruz. Oynanış kısmından. Triss'in yok. Triss'i direkt arzu eden, gerçi zannetmiyorum seksi göründüğü için abla büyük ihtimalle çoğu kişi tutuyordur. Fakat isteyen olursa onu da Steam'de DLC tarafından kapatıyoruz. DLC'leri etkinleştirdiğiniz yerden. Kapattığımı zannediyorum. Bakalım kapatmış mıyım? Hep birlikte bir görelim. Hop. Kimse var mı?
Yes?
Moşi moşi.
Who you here for?
<laughs> Moşi moşi dediğimi düşünsenize.
Triss.
Told her from the start. No men, no pets. 'Tis a decent house for decent folk.
Don't worry, won't stay long.
Hemen de kenara çekildiler. Peki. Ablanın konuşası varmış sadece. Ama edebinizi bozmaya gelmedik ya. Sakin olun. Arkadaşımı görüp çıkacağım yani. Tepinmeyeceğiz burada, merak etmeyin. Hayır, bu leş eve mi kaldım yani? Gerekirse bir taverneye bir yere gideriz değil mi yani? Bugüne bugün cebimizde 8844 altın var. O çağda baya bir para olsa gerek bu yani. Aynen, tamam. Triss normale dönmüş arkadaşlar. Oh çok şükür. Yok abi, o ne öyle porn yıldızı gibi. Yani biraz abartmışlar kıyafette.
Yes, Geralt?
Belki bir şölende vesaire ki giyiniyor ayrıca. Giyinecek yani. Ama şimdi düşünsenize bu evde o kıyafetle durduğunu. Çok saçma olurdu. Uzun zamandır buradasın balım, ne oldu sana ya?
Been in Novigrad long?
Long enough to know how not to get caught and survive.
And before you came here, where were you?
Güzel.
Oh, places where I managed to get by without your help, too. Which doesn't mean I'm not happy to see you.
Yani abla işte çok böyle, yani ben kitaplarda Triss bölümünde hani o Triss'le ilgili bir şey de okumadım. O yüzden çok bilmiyorum. O konuda yorum yapmayacağım. Fakat oyunda biraz çıkarcı böyle, feci çıkarcı hatta bir abla görünümü var. O yüzden çok hoşuma gitmemişti. Hala çok hoşuma gitmiyor ama bizden bir karakter yine de yani. Hani olabilir, kişiliğini beğenmiyor olabilirim, ne olacak?
See, you kept the Rose of Remembrance I gave you in Flotsam.
Seems so long ago. Probably because so much has changed.
So, sentimental value.
Öyle öyle. Abla benim hafıza kaybımdan yararlanıp
That why you kept it?
Partly, though more as a warning.
kapatmaya çalıştın.
Ya bunları gene sırf var diye deniyor ama abla benim seninle işim yok. Sakin ol. Ha, önce heykel.
Look what I picked up.
Artifact compression. Someone got themselves enchanted in this figurine.
Intend to decompress?
Of course. Whoever cast the spell on the poor soul must have forgotten about him.
Bir soyluya benziyor mu? Öyle mi? Nerede?
Looks like a nobleman.
Nereden çıkardın abi?
Could be just that.
Biz görmüyoruz ama.
Come with me. I can't perform the ritual here.
Tamam, zemin kat mıydı neydi? Evin zemin katı olsa gerek.
Everything's ready. Let's get to work.
Epey kasvetli bir mekan. Biraz da ters. <laughs> Yamuk.
Place is pretty grim.
True. It looks like a vampire's hideout. Which is why we can be pretty sure no one will bother us here.
He, burası başka bir yer o zaman.
Give me the figurine and stand back.
Lan ışınlandık mı bir anda, ne oldu?
Let's try it. Think it's a nobleman.
Anladım Geralt, tamam.
Be on your guard. It could be something far more dangerous.
Oku bakalım abla.
In Alen Dwana ar Ice.
Fokus pokus.
No, Coral, no! I can explain everything.
Bu ses tonu da efsane. 8 milyon karakterde kullanılıyor ama.
Coral?
I never looked at the lass. You are my one and only. Oh, you're not Coral. Some succubus. A delusion. Where am I?
Carol'ı Mercan diye değiştirmiş olmamız da bence son derece gereksiz olmuş ya. İsim sonuçta yani.
So Coral enchanted him. Just like her.
Takma bir ad değilse eğer.
If there's a more vindictive sorceress, I don't know her.
Bayağı Triss gibi bir isim yani.
Well, except maybe...
Coral's not here? In that case, come to me, succubus.
<laughs> Abinin beyne hala kan gitmiyor.
What is your name?
Hmm?
We're in Novigrad. Novigrad.
In Novigrad.
Embesil anlatır gibi.
Last I recall, I was in Oxenfurt, and Coral was furious. How can she demand fidelity when she herself is wanton as...
As youthful goats.
Exactly. Damn it! I feel as if I've been trampled by a herd of cattle. I've no notion what she did to me. But it seems you've delivered me from my misfortune.
Here. Take this. Have a good time. Paint the town coral.
Whose taste has grown worse since you were sleeping with her. Come on, the kind-hearted gentleman will get along fine on his own.
Lan başka bir eve mi gittik? Hay Allah kahretmesin ya. Neyse. Ne yalan söyleyeyim. Felekten bir gün çalmak hiç fena olmazdı arkadaşlar. Ha tamam, çok uzaklaşmamışız ya. Tanrılar bu toprakların çığlığını duydu. Halkın uzun bekleyişi sona erdi. King Radovid kuzeyi kurtaracak. Değil mi arkadaşlar? Televizyonları açtığınızda buna benzer şeyler görüyoruz. Ki o zaman bu şekilde toplu haberleşme de yok.
Made himself at home.
Çoğu insanın...
Tracked mud in all over me floors.
Abla ağzın orta yerine bir tane vuracağım şimdi gerçekten.
Maybe she'll finally move in.
Abi sustur şu eşini Allah'ını seversen ya. Kızım mıdır nedir ya da. Ya hiç şiddet yanlısı biri değilimdir ama bır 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 susmuyor ya.
Yes, Geralt?
Ha.
Spoke with Radovid. Offered me a contract to find Philippa.
The bastard. Wasn't enough that he poked her eyes out? Probably wants to torture her some more. You turned him down, of course.
No.
Tam olarak değil.
Geralt, you know what he did to her.
Relax. See, I figured if I agreed, I could look for her without his men getting in my way. Fact is, I'm curious to know what happened to her.
So, learn anything?
Bir iki şey.
A bit. Seems she hid in some elven ruins outside Novigrad after she fled Loch Muin. Conducted some experiments there. This might tell us more.
A Megascope crystal. It's damaged, but it could still work.
Şey ya, onu bir kablolarını şey yap. Olur, kablosu yok gerçi taşın ama. Bir sürttür şey yap.
And Francesca's equally hesitant. Neither she nor Ida wishes to decide blindly.
They'll stop hesitating as soon as we convince Keira and Fringilla.
Fringilla's on our side. She'll join us as soon as she's finished some business in Nilfgaard.
Wonderful. That leaves Keira. The problem is, I've still no notion where she could be.
Sütçü kızı bulamazsın güzel ablam. Sütçü kızı ben gönderdim.
Yennefer and Triss.
Yennefer's never belonged to the Lodge. And Triss? Well, we shall see. I must regain my vision. I can go to Novigrad, then see Arthur de Valista. The word is, Triss is also carousing about the city.
Alemlere ne de akıyor.
You still insist? Phil, pardon my saying so, but you will never regenerate your eyes on your own.
Vilgefortz did it. I'm employing the same method, cultivating tissue on precious stones.
It's madness. You will need immense power. You'll put yourself in great danger.
Hat kesiliyor, tamam, tünele giriyorum.
That's it. That's all I could recover.
Böyle bakarak mı sadece? Ben de hani bir yere yerleştiriyor falan diye hatırlıyordum. Ama yanlış hatırlıyormuşum. Ne hakkında konuşuyorlar mı? Abi
Guessing Radovid would love to get his hands on this.
görüş yeteneğini geri kazanmaya çalışıyor.
You're not gonna give it to him, are you?
Sen de kalmadan önce. Onu da tabii vermemek için bir sebep görmüyorum. Yok ya, vermeyeceğim o pis psikopata.
Probably better if you keep it.
Much better. It'll be safe with me. I'll try to cast a diagnostic spell. Maybe learn something more.
Good luck.
Kamerada aynı şekilde geldi, bir ürküttü beni. Yani evet, Radovid'e 3-5 bir şey söyleyeceğiz ama her şeyi anlatmama gerek yok. Ay anam, midem bulandı ya. Çık çık şuradan Geralt hadi. Ah.
I've been cranky since morning.
Yani ablayla benim bir alıp veremediğim yok. Kaldı ki Radovid manyağını hiç sevmiyorum.
A witcher.
O yüzden bilgi vermeyeceğim. Şerefsizin yaveri. Ne oldu, saldırmıyor musunuz? Sadece o bölgedekiler saldırıyor. Abi şurada tabela mabela yok mu? Beni oraya kadar yürütmeyeceksin herhalde, değil mi? Vallahi bakmasam yürütecek. Şu kapıdan bir çıkalım da direkt ışınlanalım. Oxenfurt'a kadar yürümenin niyetinde değilim.
From now on, assume your every move's observed.
Tamam abi, peki. Her hareketimi izleyin bakalım. Başını bulursunuz. Yakalarsınız. Hah.
Well, well, the Witcher.
Ta kendisi. Şunu yapalım. Sonra bizim Vernon Roche için bir ufak görevimiz var. Onu tamamlayacağız.
This is the ship of His Majesty Radovid V, King of Redania. State your business.
Alem yapmaya geldim abi.
I want to see the king. It's about Philippa Eilhart.
If that's the case, come with me. But no sudden moves. Got my eye on you.
Güzel güzel. Gözün bu harika yakışıklıkta olsun tabii. Nerede olacak başka?
Witcher, any progress? Have you found Eilhart?
Pek sayılmaz abim. Görmesini geri kazanmaya çalıştığını biliyorum. Hayır, öldüğünü düşünüyorum.
She definitely hid where your men said, but I arrived too late. Fortunately or not, can't really say. There'd been a fire in the hideout. Philip had died in the flames, most likely.
Cesedini bulmadık ama.
A fitting end for a witch. So, have you any proof?
No, but you have my word.
Ay bu çok fakir oldu.
Your word. You give me your word. Sorry, but Eilhart herself taught me to doubt everyone, especially their word. So we've naught to talk about. Farewell.
Tabi burada doğruyu söyleyince ne oluyor bilmiyorum. Büyük ihtimalle ablayı yakalıyor mu? Yoksa abla ona rağmen kaçıyor mu?
Fark etmez. Yani hiçbir zaman öğrenemeyeceğim ama olsun.
My wives miss me.
Tamam. Şimdi bizim dayıyla olan görevimizi yapalım. Geç geç geç. Yüksek bahis falan geç. Öfkeli yumruklar, bunu yapacağız. Yüksek bahis yine şey. Bir konuşup yüksek bahisli Gwent turnuvasına kaydol. Geç Gwent bunlar. Mandıra ve karanlık. Perili ev. Göze göz. Tamam, aynen bu. Hazır Oxenfurt'tayken. Fakat oraya ışınlanabiliyorduk değil mi sahi? Aynen, direkt şeyin gizlenme yerinin hemen önünde harika bir tabela vardı ya. <laughs> Geyini yapmıştık hatta. Gerilla buradadır diye. Gidelim bakalım, şu hırçın kızla ilgili bir sorun vardı galiba ya. Neymiş bu?
It's true you killed kings.
Onu bir çözelim.
You and our commander.
Best beware of the other side of the river. One false move and you could be royally fucked.
Now, witchers, they can't catch the pox.
Bir sakin ol abim. Seninle ilgilenmiyorum. Hah, ben başınıza karışmaya geldim.
Geralt of Rivia, safe and sound.
Niye bu kadar şaşırdın ki?
What do you do here? Hunt Scoia'tael?
Oo, bunu yapmıştık.
Temeria.
Bunu da yapmıştım sanki.
How'd you wind up here?
Came with the army, of course. It's when Nilfgaard crossed the Yaruga, I dropped it.
Tamam, bunları konuştuk arkadaşlar.
And we did.
Oyun nedense hatırlamıyor.
Soon after.
But?
Tamam. Ordu ile birlikte gelmiş. Ordunun eline vermişler. Bu da kendisi gerilla kurma kararı almış. Aferin ona. Evet, bir sorundan bahsetmiştin hacı.
Mentioned you have a problem.
Mm-hmm. It's Ves. She took a couple of lads across the river.
Hırçın kız.
She plans to hit the Black Ones at Mulbrydale.
So? Sounds about like what guerrilla fighters do.
Yes, when they're ordered to. Whereas I forbade her from leaving camp. Indefinitely.
Vesoka'ya neden gitti peki?
Why Mulbrydale? Why'd Ves go there?
The peasants from the village aided us earlier. The Nilfgaardians learned of this. Word got out they're planning a punitive expedition. Probably hang every fifth villager.
Telekom altyapısı. Telekom altyapısı şu an burada var da ne anasını satayım. Daha 8 megabit'i veremiyorsunuz.
Honestly, Ves's desire to save the villagers makes sense.
Allah belanızı vermesin.
What doesn't is your opposition to the plan.
War means death. Not only for the soldiers, for the common folk as well. You can't save them all, it's that simple.
Funny. Had you for an idealist.
You were right to. Are right to. But I have one ideal. A free Temeria. And I'm prepared to sacrifice anything for it.
Sakin ol abi, abicim. Ondan sonra kim, hani ülke kimin için var değil mi? Ülke insanlar için var. İçinde insan kalmadıktan sonra götüne mi sokacaksın ülkeyi?
Don't trust Ves anymore?
Bollocks. She's prepared to die for me. Ah, that's not the problem. Know what distinguishes a soldier from a common swashbuckler?
The uniform?
It's a serious question.
A rhetorical one. So instead of waiting for an answer, just enlighten me.
Aynen. Laf ebeliği yapma.
Soldiers think tactically. They know when to strike, when to fall back, when to charge and when to hold. Ves finds this difficult.
Aynı şeyi söyledin abi peki.
She's impulsive, hot-headed. Yet in guerrilla warfare, one false step and you're fucked. I confined her to the camp because I feared that sent out she'd go rabid and make a mistake. I was right.
Yani işte içeride tutmana çok bir şey yaramamış ama.
All right, so you've got a problem. Insubordination. What am I supposed to do about it?
I doubt Ves has entered the village. More likely she and the boys lie in wait in the woods nearby. We must find her before she attacks and stop her.
Önce onu bulma ve durdurmalıyız. Onu bulmalı ve durdurmalıyız.
You're a good tracker. Help me.
Olur böyle küçük hatalar, sorun yok. Tracker. Abi direkt köyün orada bir yerde bekliyor işte ya.
Count me in.
Gidip göreceksin büyük ihtimalle.
Thanks, Geralt. I'll owe you a favor. Meet me in Velen beneath the Hanged Man's Tree. It's just a short jaunt from there to Mulbrydale.
Direkt Dud Vadisi'ne de gidebilirdik abi ya. Ben ışınlanabiliyorum oraya.
Just what our band of merry men need.
It's true you kill kings. You and our commander.
Yok abi biz kral mıral
You trouble me, Greylocks.
Now, witchers, they can't catch the pox.
öldürmüyoruz. Bir saniye arkadaşlar. Ekran acayip çılgın bir parlamada.
Isn't that right?
Şu şeyi biraz indireyim. Gölgeliği.
It's true you kill kings. You and our commander. Now, witchers, they can't catch the pox.
Gün ışığını biraz
Isn't that right?